I give in to the lesser fight. My body aches.
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Görüşmeyeli umarım iyisin, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte solo modunda 34 rütbe Hank yapan İbrahim'in maçlarını izleyeceğiz. Bundan önce kanala atmış olduğum videolardan 8 bit vardı, Grom vardı, Sprout vardı. Bunları soloda 1000 kupa, 8 biti 1250 yapmıştı. Şimdi 34 rütbe Hank yaptı. Onun maçlarını açacağız. Açmadan önce yine kanalı sizlere göstereyim. İlk gösterimde 2700 falan abonesi vardı yanlış hatırlamıyorsam. 1200 abonesi arttı. İnanılmaz iyi bir şey ve videoları müthiş izlenmeye başladı. Ve bütün karakterlerini soloda, yani şu sıralar hep soloda oynuyor ve canlı yayında oynuyor. O yüzden yine kanalını aşağıya koyacağım. Keşfetmemiş veya yayında yapmadığını bilmeyen arkadaşlar varsa ki mutlaka vardır. Bu açıklamadaki linkten İbrahim'in kanalına gidebilirsiniz. O da akşamları yayın açıyor. Ben gibi böyle 10 mu 8 mi 9 mu o civarlarda falan açıyor. Veya daha erken. Kanalına abone olup zili açarsanız, böyle ben gibi tümü yaparsanız hepsinden haberdar olursunuz. 35 rank Hank denemeleri zaten görmüş olduğunuz gibi yayınlarda bunu deniyor. Bana da zaten güzel maçlardan gönderdi 4 tane. Biz de onun maçlarını izleyeceğiz şimdi. Hatta şuradan bakalım isterseniz profiline. Profilinde şu anda 1200 kupa Hank. İnanılmaz bir şey. Çünkü Hank zor bir savaşçı. 1000 kupayı zaten çok güzel yapmıştı. Ben dedim hani 34 rank yaptın. Onun da videolarını alalım ki 35 ranka canlı kasarken arkadaşlar da burada senin videonu görsün, yayınını görsün. Yayınında daha fazla etkileşime girsin. O yüzden 34 rank önemli. Arkadaşlar oyundaki en ucuz satın alımın yapıldığı bizim de sponsorumuz olan Playsel sitesinden sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Brawl Pass Plus 289 TL. Oyunda 350 TL. 61 liralık bir indirimi var. 33 elmas. Normalde oyunda 30 elmas veriyor. 33, hatta ilk alımlarda 36 elmas geliyor hesabınıza. 55-54 lira civarında oluyor benim de kodumu kullandığınız zaman. Diğer taşları da burada yine görebilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamadaki linke tıklayıp bu siteye gitmeniz. Bu siteye gittikten sonra mesela Brawl Pass Plus mı almak istiyorsunuz? Brawl Pass Plus sepete ekleyin. ID'nizi doğru bir şekilde yazın. Başına hashtag koymanıza gerek yok. Sepete ekleyin. Sepete gidin. Gittikten sonra sol üstte hemen görüyorsunuz kupon ekle yerine Bilek Gücü ya da Bilek Gücü TV yazabilirsiniz. İki tane farklı indiriminiz olur. Çünkü bunların ikisi de aynı anda kullanılabilen kodlar değil. İlk alışverişinize özel geçerli olan kodlar. Bir tane yapın. Sonra bir daha kullanmak isterseniz yine kullanabilirsiniz. Yani iki tane Brawl Pass Plus'ınızı iki farklı sezonda 289 TL'ye alabilirsiniz. Bunu da sizlere söylemek istedim. Bu sezon ben 4 tane aldım. 2 tane kendime, bir ana hesabım, bir yan hesabım. 2 tane de yayındaki arkadaşlara verdim. Videomuza devam edelim. Profilde zaten görmüş olduğunuz gibi o da Solar Fame yapmış aynı şöhreti ben gibi. Hatta benden daha önce yapmıştır büyük ihtimal. Sol Zaferi 12.425. İnanılmaz. Profili gayet güzel. 71.205. Toplam kupa harika. Bakalım İbrahim nasıl yapmış. Ben de bu arada kahvaltı yapıyorum. Önümde yulaf var abi. Saat akşam 5. Düzenim müthiş derecede değişti.
Harita kafatası derisi. Kafatası derisi çok güzel bir harita Hank savaşçısı için. Çünkü fazla duvar var. Ve fazla cover alabilecek olduğu yer var. Duvar arkasından vuruyor zaten karakter, biliyorsunuz. Aa, Yusuf var. Bu Yusuf şey. Bu Yusuf Lola videosu vardı kanalda. Yusuf yapmıştı Lola videosunu. Leri oynayan kaldı mı hala ya? Mortis ne diyor? Aa, tren yapıyorlar. Tanıyor da olabilir. Şimdi yayında çünkü İbrahim artık. İbrahim'in izlenmeleri yayınlarda 150'yi buluyor abi. O yüzden İbrahim'i tanıdıkları için maça da öyle denk gelebiliyorlar. Orta bekliyorlar abi. Mortis ve Shelly ile birlikte. Gazın gelmesi lazım şu noktada. Hani özellikle biriniz olamayacaktır. Çünkü haritanın dört bir köşesinde oyuncular birbirleri takımlaşmışlar ve onlar da gazın gelmesini bekliyor. Gaz gelince onlar da harekete geçecek. İbrahim'i karıştırmak istedi orayı Hank'le. Süperi var Hank'in, kimse satamaz süperi. Bir şeyle satabilir. Bayağı iyisin. Bravo Yusuf. Şimdi üstte zaten Hank'i tanıdığı için, İbrahim'i tanıdığı için yükleri ona bıraktı. Yani birinci olması için büyük ihtimal İbrahim'in. Çünkü Hank savaşçısı zor. Shelly'i her yerde yaparsın. Gitti abi. Gitti vallahi gitti. Helal sana Yusuf. Aa bak yayından gelmiş büyük ihtimal. Vallahi güzeldi. Çünkü içeride çok güçlü 3 tane takımlaşma var ve dışarıdakiler de içeriye bir şekilde giremedi. Gazın bile gelmesine gerek kalmadı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, bir sonraki maçtayız değerli arkadaşlar. Bakalım maçta neler olmuş. Tristy, Cordelius 2 tane, 3, 4, 5 tane Shelly var abi. Bir tane Edgar gördüm. 5 tane Shelly. Şu an ben gibi yemek yiyerek bu videoyu izleyenler kimler abi? Ben yemek yerken videoyu izliyorum. Ben de aynı siz gibi. 3 yük şu an harika. Onlar da alırsa var ya efsane iyi olur. Oyun kendiliğinden kasıyor bu arada. Videoyla falan alakası yok. Bak Hank kimseyi almamaya çalışıyor içeriye ve biriyle takımlaşırsa içeride çok güçlü olabilirler.
Bu arada Hank balonu çalının içerisinde açtığında dışarıya gözüküyor mu acaba? Önceden gözükmüyordu, şimdi gözüküyordur diye düşünüyorum. Düşünsene, bekliyor bekliyor, bir anda bir çıkıyor abi. Hank. Bir de Hank geldiğinde ilk zamanlar ne kadar güçlüydü hatırlıyor musunuz? Şu an öyle güçlü müçlü değil ve Hank'i oynayan kimse yok bile abi. Bir tane Hank görebilir misiniz şimdi videolarda İbrahim oynarken? Veya İbrahim sen oynarken bir tane Hank'le denk geldin mi? Bir tane gelmiş olabilirsin. İki tane olabilir ama çok nadirdir Hank bu haritada almaları. Zorlamadı orada Hank'i, alamazdı çünkü. İçeri takımlaşmadığı kimse olmadığı için İbrahim dışarıya çıktı abi. Şimdi dışarıdan içeriği zorlayacak. Dışarıdan da içeriği çok güzel zorlayabilecek olan bir savaş. Çünkü yanına kimseyi yaklaştırmayacak. Belli bir çevresine kimse giremeyecek abi. Harikasın İbrahim. İbrahim çok iyi deniyor içeriği. Bakalım Shelly kimi oynayacak. İbrahim oynaması çok saçma olur zaten. Yukarıda daha rahat kolay alabilecek olduğu bir savaşçı var. Kime vuracak orada? Aa, evet. Garanti olsun diye de orada Cordelius oynadı. Çok güzel 5000 can. Aa, o süperi değmeseydi. Abi son anda ya. O süperi değmeseydi Surge'ün süperi değmeseydi Hank kesin alacaktı onu. Bayağı güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maçtayız. Vallahi az önceki maç çok güzeldi. Çok beğendim. Aha, Cedi var. Yayından büyük ihtimal gelmiş Cedi. 4200 çok güzel. Yani Hank'in kutuya 4200 vurması harika. İki tane de çok rahat alıyor zaten. 3 yükü var abi, süper. Cedi. Cedi asla satmayacaktır İbrahim'e. Hatta böyle Cedi ile birlikte birinci bile olabilirler diye düşünüyorum. Hugo gidiyor abi. Hugo aşağıda. Hugo'yu kestiler. Hugo gitti chat. Şu an 5 savaşçı kaldı. Şu an 5 savaşçı var abi. Bir de bu oyun takılmasıyla alakalı nasıl bir düzelme olabilir acaba ya? Bilgisi olan var mı ben bilmiyorum. Hani Wi-Fi çıkıyor ama internetten sorun yok tabii. WhatsApp güncelleme yapar. Onu da yapmıyor zaten. Yok abi, WhatsApp da güncelleme yapmıyor. Garip garip.
4 savaşçı var. Cordelius Aksiyona yukarıda. Çok güzel onun Cedi kesti. Müthiş. Cedisi yüksek olduğu için de öyle rahat denk gelebildi İbrahim'le. İbrahim'de kupası 1200 zaten. Leri var ya. Leri oynuyorlar. Duvar var ya abi. Fazla duvar olduğu için Leri oynuyor. Süperi bıraktı abi. İbrahim'e doğru geliyor. Bakalım alabilecek mi onu? Cedi bırakıyor ki Cedi oynasın iyice. Aha, Cedi'yi kesti lan adam. Helal ama İbrahim orada çok güzel öldürdü adamı. Ama Cedi'yi kesti. 10 yüklü Cedi, 4 yüklü dışarıdaki adama öldü. İnanılmaz. Hemen sonraki maçtayız. Evet, bir sonraki maç başladı. Bakalım hangi savaşlar var bu maçta. Yine şeyler 2 tane. Oha, bir tane daha Hank var. Başka bir tane daha Hank var chat. Gelmiş demek ki. Vay be. İbrahim Surge bak sen yükü al. Beraber takımlaşalım. Birinciliği ikinciliği paylaşalım dedi İbrahim ama Surge gitti çoktan. Sırtını dönerek atmış olduğun merminin rakip tarafından anlaşılmaması için bir anda çevirmen çok işe yarıyor. İbrahim de öyle oynuyor zaten. Bir tek bu savaşçı böyle oynanıyor abi ya. <laughs> Düşünsene bir savaşçıya doğru geri geri gidiyorsun. Brock'la, Piper'la. Geri geri. Geri geri gidebilir misin? Geri geri gidemezsin ya. Sadece Hank'le geri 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 gidebilirsin. Evet. Geri geri gidebilen tek savaşçı diyebilir miyiz buna abi? Aynen öyle. Geri geri giden tek savaşçı. <laughs> Primo bekliyor da. Primo atlayamaz ki. Primo atlayamaz. Colette'unu parçalar. Hank'in süperi var. Hank güçlü ya. Süperi falan çok iyi Hank'in. Şu Shelly biraz sıkıntı abi. O Shelly'yi öldürmeleri bayağı iyi oldu.
Harika, bak bak bak, içeriği zorluyor sürekli, görüyor musun? İbrahim çok iyi oynuyor. İbrahim var ya, oy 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 oy. İbrahim çok iyi oynadı burayı ya. Harika iyi oynadı. Çok iyi konumlama. Ve Shelly'e de helal olsun. Hemen sonraki maç. Ve son maçtayız arkadaşlar. Bak Twisted Twig yine geldi. Bakalım İbrahim 35 rank yapabilecek mi abi Hank'i? Canlı yayınına gidin. Kanalına abone olun. Görün abi. Canlı yayında yapacaktır. Siz benden daha önce haberdar olabilirsiniz, söyleyeyim. 35 rank videosunu yaptıktan sonra atacağım ben de. Kayıtlarını canlı canlı alamayacağım. Tekrarlardan alacağım yine. O zaman izleyeceğiz. Ama yani gördüğümüz kadarıyla İbrahim artık Hank'i de bayağı bir oynuyor abi. 3-5 gün oldu. Hank'i cidden iyi oynuyor. Bir de ben hani canlı yayında izliyorum İbrahim'in. Oynarken heyecanlanmıyor hiç. Bayağı soğukkanlı oynuyor. Fazlaca bir şeyli var. Bak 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 nasıl millet pusuyor. Bak bak bak. Sadece pusuyor. Kendini gösterdi akıllı gerizeka. Kendini de orada gösterdi. Çalda yattığını. Abi Shelly bula zıpladı. Hiperini açmıştım. 1200 maçı bu. Oha. Sen bekle abi. Rus kardeşim sabahtan akşama kadar bekle. Öyle işte ecelini alırsın. Öyle ecelin gelir işte. Çok iyi oldu ona. Çok ok oldu. Öyle değil mi? Bayağı iyi olmadı mı abi? Müthiş oldu. Müthiş. Can doldurduktan sonra ateşe basabilir. Edgar var. İbrahim ne güzel oynadın orayı sen. Ne güzel çıktı lan oradan. Böyle var ya kıymık gibi sıyrıldı. Oğlum gerizeka. Oğlum Edgar. Sen ne aptalsın kanka ya. Sen nasıl bir patatessin oğlum? Helal sana, bravo. İçeride şu an ikisi de bekliyor. Çıktığı gibi abi bir anda yapıştırdı, bir anda.
Tertemiz kelimesi nedir? Tertemiz kelimesi budur. Tertemiz win. İbrahim helal olsun. Müthiş maçlardı. Aha profilde burada abi. Ah, Colette'i çok sever İbrahim. Harbiden müthiş lan. Bayağı güzel. Bir de gladyatör Colette. Bak kötü Colette falan da vardır İbrahim'de ama gladyatör Colette'i kullanıyor. Gayet iyi. Evet chat. Bence maçlar güzeldi. Sence nasıldı? Yoruma yazmayı unutma. İbrahim'in kanalı anında burada. Hadi İbrahim'i 10.000 yapacağız. <laughs> Adam ya. İbrahim çok iyi çocuk ya. İbrahim abi çok iyi çocuk. See you again. Bye bye.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.